Şu güzel camimiz siz değerli kardeşlerimizi namaz kılmak için bekliyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kim cemaatle namaz kılmak için camiye giderse attığı bir adıma bir hasene yazılır, bir sevap yazılır. Attığı diğer adıma da bir günahı affedilir. Demek ki cami uzakta olsa, yakın da olsa, nasıl bir yerde de olsak, gittiğimiz zaman her bir adımımıza bir günahımız eksilip, bir sevap, bir hasene, iyilik yazılacak. Cenab-ı Allah cümlemize cemaatle namaz kılma şuuru nasip eylesin.